Sadece satka bıraktım. Elleri de bıraktım. İnanılmaz. Of! Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de AD Mordekaiser oynayacağız. Karşımızda Grandmaster bir K'Sante. Şöyle göstereyim, 562k. Karamür doldurulabilir iksir. Arkadaşlar bizim takım böyle 700 LP, 347 ölmeye eğilimli, Yone ile kötü. Bu mid lane main. Bu eleman iyi duruyor. Rakip takımda böyle. 1100 LP bir challenger var. 722. 537 K'Sante ile Haşatane gibi Morde ezici yazıyor. K'Sante 5.si. Oğlum eleman da Morde ezici falan yazıyor. Neyse, çerçeveyi gördünüz. Şu minyonu alamadım lan nedense. Yavaş yavaş oynayalım ya. Ben bir totem atayım da level 3'ken yiyemeyelim. Ölmedi la eleman. Arkadaşlar bu oyun güzel bir bot lane geldi. Şimdi diyeceksiniz ki Tao neden bir daha Morde oynuyorsun? Daha dün Morde videosu attın. Karakter sardı. Dedim yüksek elo'da devam edelim. K'Sante'nin direkt büyü direnci alması. Çok mantıklı bir şampiyon değil mi K'Sante? Acaba bu laning'i nasıl oynayacağız arkadaşlar? Şimdiden de videoya like'ınızı atmayı unutmayın. Like ve hype puanları yüksek elo videoların gelmesini sağlar. İlk günden 3000'i geçin. Ben de diyeyim ki bu insanlar gerçekten yüksek elo istiyormuş benden. Arkadaşlar ulti alsak biz bunu yine kesemeyiz değil mi? Flash basmayı planlıyordum da gereksiz olduğunu düşündüm sonradan. Güzel. Biz çok seri bir şekilde base'imizi atalım. 61 milyon, 53 milyon. Oraya iki kişi alıyorlar. Bir şey yapamayız. Buradan bunu, buradan bunu. Bir totem, hatta iki totem. Arkadaşlar bu pozisyonda ne yapacaksınız biliyor musunuz bakın. K'Sante'ye izin vereceksiniz, lane'i ittirecek. Şurada beni Fizz bekliyor olabilir. Buraya girmiş de olabilir. Map'te görünmüyor. O yüzden en soldan yürüyeceğim. Kurtçukları aldığını biliyoruz zaten. Adamın aldığı eşyalara baksana. Direkt Doğan'ın kudreti çıkacak galiba. Totemimizi attık. Fizz bot lane'i indi, izliyoruz. Kötü bir ulti. Adam ultime W bastı lan. Ben ilk W basınca ikincisine basamayacak sanmıştım ha. İşte öyle saçma bir şampiyon düşünüyor ki K'Sante ultinizi direkt dodge'luyor abi.
81 milyon, 77 milyon. Arkadaşlar bu oyun ya rakip takım 15'te FF atar ya da K'Sante bizi bir kez daha keser uzar. Açıkçası ben de ölmek istemiyorum ona. Ya K'Sante öyle iğrenç bir şampiyon ki. AD kassan adam gidiyor zırh kasıyor. AP kassan büyü direnci kasıyor.
Aman verme. Destan yazdı.
Geldim mid kulesine indireceğim.
Bir rakip katledildi.
K'Sante bayıldı. <laughs> Gördüğünüz gibi adamlar FF attı. İnanılmaz. İkinci maça geçiyoruz. Hiçbir şey yapmadık bu maç. Artı 22 LP geldi arkadaşlar. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda Sett. Karamür doldurulabilir iksirle başladım. Bu build'imiz yine böyle. Arkadaşlar FF atacaklar geliyor. VC gitti dedim. Tanımıyorum bu arada. Tek başıma girdim zaten. Öyle bir dövüşelim. Yenilmezi açıyorsun. Rakibi bir güzel dövüyorsun. Adam da gerçekten geldi lan. Güzel. Ben de sıçra basacaktım. İyi ki basmamışım. Arkadaşlar şu an Sett'in teleportu da yok. Vay halini diyebilir miyiz? Oli'ye baktım burada mı diye. Güzel, milyonları kaçırmadık. Geçen oyun gerçekten kafayı yiyecektim yani. Karşımızdaki Grandmaster OTP ve K'Sante olduğu için oynamasını biliyordu. Adamı bir ara neredeyse öldürecektik ama gerçekten çok saçma bir şampiyon. O yüzden öldüremedik. Burada da ufak ufak trade'leri alacağız böyle. Kesmeyi deneyeceğiz. Şu ikinci seviye. Çok temiz bir ormancı farkı diyebilir miyiz? Buradan seni, buradan bir ayakkabı. W'sunu bastırdık.
Takımından biri katledildi.
Bir güzel de kestik. Bak buradan itibaren nasıl kartopu etkisini yaratacağım izleyin. Sadece izleyin ama. Adam bir kere yoldan geçirmeyeceğim. Ultiyle keseceğiz tekrardan. Şu ana kadar böyle geldiyseniz devamını da getirebilirsiniz. Hemen anlatıyorum. Önce kule altını al. Sonra ilerle minyonları al.
Daracık alanda kaldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Minyon da kaçırmadım. Sevdiniz değil mi taktiği? Ya K'Sante bizi %1000 counterladığı için ona karşı bu kadar agresif oynayamıyordum. Ama emin olun bu oyun rakiplerin içinden geçeceğiz. Göz göze geldik bu arada, yemek yediğini gördüm, afiyet olsun. Bugün ne yiyorsun? Yemekte ne var? Yorumlara yaz bakalım. Buraya bakacaktır. Şurada base atalım. Bunu ilerlemeye başla. Arkadaşlar biz 7 leveliz, adam halen 6 levelde kaldı. Tekrardan geldik. Böyle bir üzerine oynayalım hadi.
Bir rakip katledildi.
Bir kez daha kestik. Büyük milyonun XP'sini kaçırmayalım. Ya harbiden önceki maç için kusura bakmayın. K'Sante benim LoL'de en sevmediğim karakter sanırım. Ne AD karakterlerle ona karşı oynayabiliyorum, ne AP karakterlerle. Char çok bozuk. Şimdi ultimiz yine geldi. Burada base atacağız ya. Arkadaşlar base'imizi attık. Riley'i aldım. Buradan bir tane bundan, bir tane daha hançer alacağız. Voli bir bence kurçukları alıyor. Arkadaşlar videolara çok fazla emek veriyorum. Nereden baksanız bir 8 saatimi alıyor günde. Sizlerden ricam videoya like'ınızı ve hype puanınızı attığınızdan emin olun. Şu an kurtçuklar gidiyor. Gitmiyormuş lan.
Katledildi.
Oğlum ben niye gidiyor sandım. Ve Voli de buraya yakın değil yani.
Ezip geçiyor.
İstediğiniz daha farklı bir Morde build'i varsa lütfen bana yorumlarda yazın. Ultisi var mıdır? Dünyanın en garip interaction oldu. Adam sürekli zıplıyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar WB gelse onu da keseceğim ya. Güzel asist aldık. Yeni Morde'ye gerçekten bayıldım. Hiçbir yetenek gerektirmiyor. Sadece düz duruş atarak rakipleri kesiyorsun. Özellikle deneysel zırhı aldıktan sonra. Zaten göreceksiniz, deneysel alayım. Karşımda hiçbir şey yapamayacaklar. Bu build'in aynısını yapın. Kazanamayacağınız oyun yok.
Bir rakip katledildi.
Sett Baba'yı da iyi dövdük. Base atmak zorunda. Arkadaşlar şu kule altını alalım. Gerekirse hasar yiyelim. Sıkıntı yok.
Kule barikatları düştü düşecek. Bir rakibi katledildi.
Çok iyi değil miydi bir Flash Q? Mordekaiser oynarken en sevdiğim şeylerden birisidir. Burada artık Voli gelirse onunla da bir dövüşeceğiz. Bak dakika 13:52 oldu. Şu altını almam lazım. Çok anlamsız gankler yiyorum yani arkadaşlar. Zed'in burada ne işi var? Şimdi geldik güzelce 300 altınımızı alacağız. Bu maçta zaten kısa sürecek gibi, arkasına bir tane daha atarım. Onu da izlersiniz. Sağ tıka bıraktım.
Bir rakibi katlettin.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kesinlikle 3. maça geçmemiz lazım. Bu maç benim takım arkadaşlarım iyi oynadı. Umarım diğer maç fidlerler. Zaten diğer maç attıysam fidlemişlerdir. O yüzden atmışımdır. Sonraki eşyamız hız kesen.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Q'yu atamadım lan.
Bir rakibi
Oğlum o neydi öyle? Buradan da 700 altın cebimize giriyor. Arkadaşlar ama çok güzel değil mi ya? Baksanıza. Hem AD vuruyoruz hem AP vuruyoruz hem de tankız. Hepinizin bir morde oynayası geliyor değil mi şu an? Üçüncü oyun daha da gelecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İkinci inhibitörümüzü açtık.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Üçüncüyü de açıyoruz dakika 22'de.
Takımın bir inhibitörü uçurdu.
3400 gold.
Takımından
Gürzle dövüyoruz ya adamı.
bir rakibi
Tok, tu, tok. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Sauron gibiyiz ya. Buradan mesela Sojin mi bu mu? Önce Sojin çekelim. Arkadaşlar Sojin'i aldığınızda da 25 temel yetenek hızı kazandırıyor. Üzerine 112 fazladan vuruyorsunuz. Tam mordelik 5 ya. Ayakkabıyı aldık. Hareket hızı verdikçe değişken kuvvet veriyor. Üzerine zaten yavaşlatma etkilerini de azaltıyor. Arkadaşlar geldik. Şöyle bir Zed ulti alalım. Sadece satka bıraktım. Elleri de bıraktım. İnanılmaz. İnanılmaz. Rakip takım FF attı.
Hazırsanız 3. maça geçiyoruz. Unuttuysan videoya like bas. Çok fazla emek var. Seviliyorsun. Arkadaşlar Mordekaiser LS artık kazandık. 23.000 24.000 hasarla koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. 3. maçtayız. Arkadaşlar 3. maça geçiş yaptık. Karşımızda İllaoi gerçekten bizi kanser edebilecek bir şampiyon ama ultiyi aldığımızda kolları hiçbir işe yaramayacak ve güzelce keseceğiz.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
İllaoi'nin şöyle bir olayı var. Tam ben ulti basarken ulti basarsa ultimize girmiyor. Umarım bunu yaşamayız. K'Sante maçında olduğu gibi ultimiz boşa gidebilir. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. İkinci kanala böyle vlog videoları gelsin mi?
Minyonlar harekete geç.
Günlük yaşantımı nasıl görmek ister misiniz? Bana söylerseniz sevinirim.
İlk kan hüküm.
Ya bir de yorumlar kısmında bir şampiyonla oynanmasını istiyorsanız diyelim birisi o şampiyonun ismini yazdı. Yoruma beğeni bırakın abicim. En çok beğeni alanı çekelim. Ben de anlayamıyorum yani. Biri o karakteri istiyor, biri o karakteri istiyor. Bu aralar canım morde çektiği için morde aldım. Güzel düşündü ha İllaoi'ye. Kemik zırhını aldık. Minyonlarla birlikte saldırıyor. Oğlum bunu nasıl aldın ya? Ölmedi mi? 34 can. Ben gerçekten anlamıyorum. Kim Kayn'la maviden başlar ki? Abi bir tane daha Q'ya verdim.
Takımından biri katledildi.
Ve Master Yi gelmiyor.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Abi nasıl bir tane daha Q'ya verdim ben o arada ya? W'ye versem adamı tek başıma kesecektim. Güzel, o yeteneği bastırdım. Anlık bir side step atıyoruz.
Bir rakibi katlettin.
Şimdi geçen oyun bir taktik yapmıştık, hatırlar mısınız arkadaşlar o taktiği? Yoldan geçerken adamı kesmeyi deneyeceğiz. Öyle güzelce bir geldik.
Bir rakibi katlettin.
Yoldan yürüme taktiği works every time. 37 milyona 28 milyon elmas 03 dakika 7'de. Base'imi atıp tekrardan geleceğim. Geldiğimde içinden geçeceğiz. Buradan seni, buradan seni. Tamam, çıkıyoruz hocam. Kurtçuklar alan bir Master Yi'miz var. Harikasın sen.
Takımından biri katledildi.
Biri bize geliyor. Totemimizi attık. Şımarmaya hiç gerek yok.
Bir rakip katledildi.
Güzelce base atabiliriz. Base attığımızda da Rylai biter. Totem.
Takımından biri katledildi.
Bir totem daha ilerle.
Nasıl geldi ya? Bu kadar hızlı gelmiyor olması lazımdı. Zyra'dan Ekko İllaoi report geldi. Zaten kurtçukları da aldık. İllaoi'yi da kestik. Gelin şöyle kulesini dövelim. Teleport basacak. Böyle teleport yok mu lan?
Yalnız değilim. İnancım benimle. Yanı başımda.
Umarım kule altına boşluğa gitmez ya. Bak hem İllaoi'yi kestik, hem büyük minyon aldık, hem de kule altını alıyoruz. Burası bot lane değil. <laughs> Düşünsenize başka bir paralel evrende TaoWB var bir tane daha. ADC main. O da diyor ki burası bot lane değil. İlginç olmaz mıydı? Base'imizi atalım. Karşıda yavaşlatan, sabitleyen bu sabitliyor, bu sabitliyor. Bu E'siyle yavaşlatıyor. Bu zıplatıyor. Bu W'su da stunlıyor. Yani maç yine bundan çekelim hadi ya. Buradan bunu. Bunu satalım. Bir tane bundan. Şeyi fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın şimdi bu elemanın arkasına ışınlanacağım. Bir kez daha ölecek. Ulti arkasını açtığım için de geçmiş olsun. Daracık alandasın. Yine kolları araya gitti. Çok güzel kestik. Birazcık da zamanlamayla alakalı. Zamanlamayı doğru yaptığınızda diyelim base attın geldin, ultin hazır oluyor. Adam da lane'i itmiş oluyor, arkasından gidip kesiyorsun. Oğlum bak bu maçta kısa olursa bir tane daha atmak zorunda kalacağız. Öldün kankam. Arkadaşlar rakip takım FF verdi. Hazırsanız diğer maça geçiyoruz. Ulan Morde'ye doyacaksınız bugün ha. Arkadaşlar hızlıdan 4. maça geçiş yaptık. Ben sonraki gündeyim. Karşı takımda sezon 4'te Challenger olan bir Lulu var. Bu maçı izliyorsanız zaten büyük ihtimalle son maçımızdır artık. Kaç tane maç attım yeter. Dövüşelim, onda da Ignite var. Ignite erken koyduk. Bu da demek oluyor ki Fiora ile level 1'de takaslamayın. Neyse hiçbir türlü sıkıntı yok. Arkadaşlar şu an saat 8, saat 10'da yayın açacağım. Bir yandan da yayını açmadan önce bu videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım bir de Zed'i görmeyiz burada ya. Zaten elemana öldüm. Üzerine Zed gelirse bizim için fazlasıyla sıkıntı bir pozisyon olur. Zaten Fiora counter'ımız. Güzelce dövdüm. Her türlü siz kârda oluyorsunuz. Çünkü bizim de W'muz var.
Fazla üzücü değil mi? Neyse, böyle maçları daha çok seviyorsunuz. Çünkü comeback atacağız. 0-2'den nasıl oyun kazanırsınız? Arkadaşlar bu maç hem counter'ımız var hem de 0-2'yiz. İki defa öldüğüm için üzgünüm ama böyle maçlar harbiden daha zevkli oluyor. Yani şu an izliyorsanız zaten ben maçı taşımışımdır. Böyle bir Q atalım. W'sunu basmıyor artık akıllıca. Hiçbir türlü ward falan atmayacağım. 12 milyona 27 milyon öndeyiz. Gördünüz mü trade'i nasıl alıyoruz? Şimdi bir Q atsam bir ignite atsam ölüyor.
Bir rakibi katlettin.
Gayet güzeldi. Lütfen Zed gelmesin. Şu an Zed gelirse 6 olacağımı bilmiyor. Bence bir base atalım. Ya bu kadar görünmüyorsa Zed muhtemelen ejderdedir. O yüzden ping attım. Bunu çektik. Bunu çektik. İlerliyoruz. Arkadaşlar zaten dün attığım videoda Mordekaiser'i az biraz öğrendiniz. Bugün birazcık daha pekiştireceğiz. Böyle Q'mu attım. W'muzu basalım. Canımız inmesin. Şuraya bir kez daha ping atacağız.
Bir rakibi katlettin.
Yani Zed'cim arandın ya bildiğin. Gerçekten aranmadım arkadaşlar.
Bir rakip katledildi.
Ölmedi lan.
Takımından biri katledildi.
Oyundan mı düştü ben anlamadım. Arkadaşlar şunu fark ettiniz mi? Rakip ormancıyı kestiğimiz için Viego çok kolay bir şekilde burayı alabiliyor. Ben de geliyorum kule altından alıyorum. Çok öğretici değilim ama. Yani 0-2 idik, şu an 3-2'yiz. 73 milyonumuz var. Neredeyse 10 CS per minute. Buradan da bir ilerleyelim. Zed tekrardan gelmeyi deneyebilir. Gelen minyonları kesip böyle base atacağız. Bak birinci Q'yu attım. Ne yapacağım? Şu minyona vuracağım. E, Q. Hepsi öldü. Buradan alabileceğimiz bir kule altını yok. Minyonlar da o kadar hasar çıkaramayacak. O yüzden base'imizi atalım. Riley bitsin, tekrardan gelelim. Riley'i aldım. Buradan ayakkabı çekelim. Bunu çekelim. Çünkü Zed yavaşlatıyor. Vlad'ın W'si yavaşlatıyor. Bunun Q'su, bu arkadaşın E'si, Fiora'nın da W'si yavaşlatıyor. Sizlerden bir ricam var. Bir durdurun şu an. Videoya like atın, beğeni atın. Bu sadece bir saniyenizi alıyor ama kanalın izlenmesini coşturuyor. Diyelim 5000 beğeni geldi. Video 100.000 izleniyor abi. Böyle bir olay var. Eğer kanaldan bir şeyler öğreniyorsanız, eğleniyorsanız bunu yapın. Öldü. Bak önce W'sünü bastırıyoruz, sonrasında Q Ignite'ımızı atıyoruz. Adam da zaten heyecanlı yani, basıyor. Burada minyonları kesmedim. W'muzu basalım. İlk kule indireceğim.
Şu ejder bize lazım. 10 level'e 6 level lan, adama nasıl fark attık böyle? Bot lane'imiz 7-7 oynuyor. Rakip Vlad'ı kesmem lazım. Şimdi dar alanda bırakan ulti atmayı deneyelim. Güzeldi. Ben şu kule altını alayım, başka bir şey istemiyorum. Yeteneklerini boşa basıyor. Ve şimdi de asıl eşyamız olan deneysel zırh bitti. TaoWB'nin keyfi yerine geldi. Bunu aldık. Buradan bunu alamıyoruz. Ayakkabı görevi bitmemiş çünkü. Alabilsem güzel olurdu bak. Buradan bunu, buradan bunu. Arkadaşlar dışarıda denk gelirseniz mutlaka selam verin. Sizlerle iletişim kurmayı seviyorum. Buradan sonra acaba top lane'e mi gitsek geri? 700 altın için. Bak elleri bıraktım. Bunu alınca ayakkabı görevini bitireceğiz. Ayakkabıyı geliştireceğiz. Oradan da değişken kuvvet kazanacağız. Arkadaşlar bakın bir vadi size neler kazandırıyor. Hem ayakkabı görevi bitiyor. Hem hızlı base atabiliyorum. Hem 200 altın veriyor. Hem de 700 altın alabileceğim diğer kuleden.
Rakip seriye bağladı.
Bak. Yukarıdaki 700 altın alamıyorsak aşağıdakini alırız dedik, aldık. Şimdi buraya Lulu gelecek. O da öldü. Morde'nin bu build'i çok bozuk ama ya. Arkadaşlar birazdan FF sesi bile gelebilir. Bu maç son maçımız olsun yani. Dilerseniz daha fazla Mordekaiser videosu çekerim. Ama tabii bu sizin isteğinize ve videonun izlenmesine bağlı. Tabii biz buraya aldığımızda da ne oluyor? Ormancımız rahatça görevleri alabiliyor. Hızlı base attık, hız kesen bitti. Ufaktan bir de takım arkadaşlarıma bakacağım. Ormancımız güzel. Midimiz 1-4, bot lane'imiz 8-10. Geldik. Güzeldi. <laughs> Alacağım seni ultiye Vlad. Sadece tokatlayacağım böyle pat pat.
Bize tuzak kurmuşlar. Abi Lux trollüyor. Vlad da double kill falan aldı. Bu Lux bize oyunu kazandırmayacak gibi. Ve sanırım canlar büyü direnci almamız lazım ya. Ben büyü direnci alacağım. Gördüğünüz gibi trollüyor. Hadi bakalım. Sıçran da gitti. Pat pat vuruyoruz. Keşke şu ikili biraz güzel yardımcı olsa ya. Arkadaşlar bu ejder sayesinde de yavaşlatma direnci kazanacağız. Zaten ayakkabıdan da yavaşlatma direnci geliyordu. Karşımızda bir şey yapamayacaklar. Oğlum bu build'imiz çok sağlam bak. Tank kasmak istiyorsunuz mesela. Doğanın kudreti çekiyorsun. Hem mobil yapıyor hem seni tank yapıyor. Bu eşyamız da bitti. Bir tane tarayıcı alacağım. Dakika 22'de full build olduk arkadaşlar. Şimdi AP AP geri kalanı AD. Belki geç oyunda ayakkabıyı değiştirebiliriz. Şundan alırız. Ölmeyeydim ya beyler. Güzel, o da öldü. Şuradaki o minik görüşsüzlük bizi bitirdi ya. Adam son anda ultisinden can aldı. Bir Mordekaiser'i bir hafta boyunca şampiyon havuzunuza ekleyin, bir deneyin. Gerçekten güçlü mü görün. Oğlum rakip takım direkt kaçmış lan. Bak ya gerçekten NPC ya. Geldi boldum bölüyor abi. Buradaki olayı gördünüz değil mi? Ezreal gelmesin diye oraya da yürüyormuş gibi yaptım. Sonrasında Lux gelmesin diye yürüyormuş gibi yaptım. Bak yine geliyor. Bir düz alayım da Lux'ı öldürüyorsanız öldürün. Güzeldi. Of hasara bak. Hadi gelin şurayı da indirelim. Arkadaşlar 5 yağda alacak olsanız ne alırdınız?
Güzel. Of! O da öldü. O da ölüyor. O da öldü. Şunu çekseydik. Bir tane de böyle Sterak çekseydik ya da Sojin. Arkadaşlar Mordekaiser sorunsalımızın sonuna geldik. Like'ını, hype puanını atmayı unutmuyorsun. Abone değilsen abone oluyorsun. Hasar tablosundayız. 22-2-4 oynadık. 20.000 altın kastık. Böyle fidleyen bir takımı da bir güzel taşıdık. Hasar tablosuna geldiğimizde de 41.800'le koskocaman bir yükselene bir güzel diktik. Arkadaşlar 4 oyun Mordekaiser attım. Umarım doymuşsunuzdur. Doymadıysanız da like'ınızı atın. Devamı gelsin. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.